Şimdi ben izleyicilere şunu tavsiye ederim. Şimdi altın hakikaten küresel bir değer. Dolayısıyla da altınla ilgili beklentiler ya da kararlar verilirken sadece iç dinamikler değil, burada dış dinamiklere de dikkate almak gerekiyor. Örneğin Fed'in atacağı faiz kararları, adımları ya da işte Trump'tan gelecek yeni korumacı politika adımları, bunlar aslında belirleyici olacaktır. Şimdi Uluslararası Banka'nın altının güvenli liman olma özelliğinin azalacağı ve artık bir anomallik yaşadığını ve bir balon uyarısında bulunduğuna dair evet kamuoyuna bilgiler yansıdı. Burada özellikle yükselişini tetikleyen koşulların ortadan kalkmasının etkili olacağı vurgulanıyor. Ne var burada? İşte faiz indirim beklentileri vardı. O indirimler gerçekleşirse zaten bu riskler ortadan kalkmış olacak. Ya da Trump yeni vergiler getirmezse yine bu riskler ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla da altının hani bu şişen kısmı hafif hafif sönecek. Ama diyorum, bunun dışında bakın diğer küresel kurumların da raporlarını takip etmelerini öneririm. Çünkü bu konuyla ilgili olarak mesela ben hemen sizin programdan önce şöyle diğer kurumlar ne demiş baktım.
Hı hı.
Mesela UBS yıl sonu için 4700 ons altının 4700'e çıkacağına beklentisi bu yönde.
Evet.
Morgan Stanley 4400, Goldman Sachs ise 5000 dolardan söz ediyor bakın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi onların temel vurguları şu: fiyat artışları, gümrük tarifeleri, İsrail'in Gazze'ye saldırılarının nasıl şekilleneceği, Fed'in bağımsızlığına dair endişeler. Çünkü Fed tarafından bölgesel Fed başkanlarının da kafaları çok karışık biliyorsunuz. Yani kimi faiz indirimine devam edilsin diyor, kimi hayır biraz bekle gör politikası devam etsin diyor.
Doğru. Evet.
ABD hükümetinin kapanması, bunlar biliyorsunuz çok önemli politik ve ekonomik gelişimler oldu.
Hı hı. Kesinlikle.
Jeopolitik riskler, bir de akşamdan sabaha her şey değişebiliyor Canan Hanım.
Değişiyor.
O nedenle de ben
Ama Goldman Sachs'ın bu tahmini uzun süredir yani takip ediyorum.
var, evet.
Hep bu rakama benzer tahminleri var ons altında.
Evet. Dolayısıyla da ben altın yatırımcısına yani evet balon olacak ama ellerindeki altınları satsınlar ve altın alınmasın.
Hı hı. Hı hı.
Yani her geçen gün altın, özellikle Türkiye'de durum zaten çok daha farklı. Türkiye'de çünkü jeopolitik risklerin evet içerisinde bir ülke olmanın dışında siyasal bir takım çalkantılardan geçiyoruz biliyorsunuz. Siyasal travmalar yaşayan bir ülkeyiz.
Evet.
Enflasyona ilişkin olarak her ne kadar düşüş açıklamaları gelse de işte ENAG ve İTO rakamlarıyla hala benzeşmeyen rakamlarla karşı karşıya kalınıyor olması. Bir de zamanımız olursa değil mi, TÜFE'de de bir güncellemeye gidilecek.
Evet.
Mesela ciddi bir değişikliği beraberinde getirecek.
Hemen Hemen aktarayım. Yorumunuzu çok merak ediyorum çünkü daha iyi anlaşılması açısından. Şimdi TÜİK'e uzun süredir bu sepeti açıklamadığıyla ilgili de çok ciddi eleştiriler yöneltiliyordu.
Hı hı. Evet, evet.
Yeni yılda uygulamaya geçileceği, yani 2026 itibariyle uygulamaya geçileceği burada ifade ediliyor ve TÜFE ile ilgili bir değişiklik, bir güncellemeden söz ediliyor. Bu 2003 eşittir 100 olan baz yılı 2025 eşittir 100 olarak değiştirileceği açıklanmış. Bu ne anlama geliyor ve sonucu ne olur bunun?
Evet. Şimdi aslında enflasyonun bir reel bir de nominal olarak hesaplama yöntemleri var. Burada fiyat etkisinden arındırmak için, yani reel enflasyona ulaşabilmek bağlamında baz yıl, herhangi bir yıl baz yıl alınır ve o yılın fiyatlarıyla o yıl diğer, yani hesaplamak istediğiniz yılın miktarını çarparak bulursunuz enflasyon rakamını.
Hı hı.
Şimdi burada 2003 yılından 2025 yılına geçilmesi baz etkisine dikkate alacak olursak bu şu demek. Ocak'tan sonra enflasyon rakamlarında çok daha fazla büyük düşüş göreceğiz demek. Çünkü niye?
Hı.
2025 yılında zaten enflasyon düşmeye başladı. Yani baz etkisini biz burada çok daha net bir şekilde göreceğiz. Bu bir. İkincisi ki Sayın Başkan'ın açıklaması önümüzdeki yıl için konuttaki ağırlığın düşebileceği diyor. Şimdi burada hesaplama yapılırken hane halklarının harcama kalemi içerisinde ağırlığı en çok olanların hesaplamada ağırlığı düşürülecek olursa yaşanılan enflasyonla açıklanan enflasyon arasındaki o marj daha da genişlemiş olacak.
Hı. Hı hı.
Yani bu çok iyileştirme gibi gösterilse de aslında çok da hane halkı için olumlu bir gelişme gibi durmuyor. Ama şunu da söyleyelim, bu güncellemeleri aslında her yıl yapar TÜİK.
Hı.
Yani her yıl Ocak ayı ile birlikte işte bazı hesaplamaların oransal olarak değişimlerini görürüz.
Hı hı.
İşte ağırlıklarında değişiklikler görürüz. Mesela ben hep şunu iddiasındayım. Gıdanın oransal olarak payını düşük buluyorum ben hesaplamada.
Ben de. Kesinlikle.
Çünkü ama niye düşük buluyorum? Çünkü dar gelirlinin harcama kalemi içerisinde çok büyük bir payı var gıdanın. Ve siz hesaplamadaki ağırlığı küçük gösterdiğiniz zaman işte o noktada yaşanılan enflasyonla açıklanan resmi enflasyon arasındaki o ciddi farklılığı çok daha derin hissetmeye başlıyoruz.
Evet.
Bu da uygulanmakta olan ekonomi politikasına yönelik güvensizlik algısını besliyor aslında Canan Hanım.
%100. Şimdi bu hafta şeyi de çok konuştuk Serap Hocam, hafta sonundan bu yana. İlk olarak tutuklu meslektaşımız gazeteci Fatih Altaylı cezaevinden ilettiği notta, daha doğrusu Yalçın Doğan'la yaptığı görüşmede Yalçın Doğan'a aktarıyor.
Hı hı.
Diyor ki işte iş dünyasının dışarı çıktığımda iş dünyasının içinden geçeceğim. Çünkü hem bana sahip çıkmadıkları gibi hem de memleketteki pek çok haksızlığa, hukuksuzluğa karşı sessizler. Özellikle de ekonomik kriz bağlamında.
Hı
Yine diğer taraftan en son zaten bir mevcutlu ifadeye çağrılmıştı TÜSİAD yöneticileri.
Tabii, evet, hukuki süreç başlatıldı birçoğu hakkında, evet.
Evet, aynen. Bilal Erdoğan da hafta sonu katıldığı bir etkinlikte TÜSİAD'ı hedef aldı. İşte üzerlerine düşeni, yani sorumluluk almıyorlar, üzerlerine düşüyor. Onun eleştirileri tabii farklı da ama genel olarak son dönemde iş dünyası çok sessiz, hiçbir şey sesini çıkarmıyor filan gibi böyle eleştiriler yöneltiliyor. Haklı eleştirilerdi bunlar ama zaman zaman da duyuyoruz. Mesela en son Migros değil mi yöneticisi?
Evet, evet.
Tabii bir AVM toplantısına katılmıştı yine AVM yöneticileri. Orada belli işte
Satacak ürün bulamayacağız dedi. Evet, buna bu minvalde bir açıklaması oldu.
LC Waikiki'nin evet, yönetim kurulu üyesi orada bir eleştiri yöneltti. Onları gördüğümüzde de şaşırıyoruz tabii. Tek tük örnekler bunlar çünkü.
Evet, evet.
Çünkü beklenti büyük bu kadar inanılmaz derin çatlağın ortasında. Siz de iş dünyasını tabii oradaki gelişmeleri de çok iyi bilen bir akademisyensiniz bu anlamda. Bize neler söylemek istersiniz? Sizin gözleminiz neler? Gerçekten gereken tepkiyi vermiyorlar mı? Vermiyorlarsa nedenleri neler? Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Hı hı. Canan Hanım, aslında iş dünyası biliyorsunuz bu ekonomik gidişatla ilişkin serzenişlerini, seslerini, tonlarını yükselttiler. Ama TÜSİAD mesela bu sesin tonu yükseltmesi sonrasında hukuki bir süreçle karşı karşıya oldu.
Hı hı.
Yani sonuçta bu süreçler bir anlamda bence geldi, evet.
Evet. Onun akabinde geldiğini hatırlatmak da çok doğru.
Evet.
<chuckles> Evet.
İş dünyasının bu noktada hani sessizleşmesini ben çok da şey bulmuyorum. Haklılık payları var ama bence burada asıl nokta finansmana erişimde bir sorun yaşayabiliriz endişesi var. Çünkü krediye ulaşımda özellikle kamu bankalarından kredi temin edebilmeleri bazında aslında çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirler. Ben açıkçası bu endişenin çok hakim olduğunu düşünüyorum iş dünyasında ve bu endişeden dolayı da yani hem bir hukuki süreç başlatılma endişesi hem krediye ulaşamama endişeleri sonuçta bunlara bir geri adım attırıyor diyebiliriz. Ama şu anda Türkiye'de gerçekten birebir sektörleri incelediğiniz zaman birçok sektörde çok ciddi sıkıntıları görüyoruz. Bu sıkıntıların temel nedeni de şu: Türk sanayinin %90'ından fazlasını KOBİ'lerin oluşturuyor olması. Maalesef ki KOBİ'ler finansmana erişim dışında özellikle biz hep kamuoyuna yansıyan şeyi şöyle görüyoruz: Finansman sorunu, finansman sorunu. Ama onların iddiaları şu: Mesela yeşil enerji, uluslararası pazarlarda bu anlamda rekabet avantajlarını kısıtlıyor. Verimlilik mesela bu anlamda yine rekabetlerini kısıtlıyor.
Evet.
O nedenle iş dünyasının sorunlarına da bence eğilinmesi gerekiyor ve bu hani sadece TÜSİAD, MÜSİAD vesaire değil ki MÜSİAD da biliyorsunuz iktidara yakın bir işveren temsilcisi olmasına rağmen sesinin tonunu çok yükseltti.
Çok eleştiri. Yeni Şafak üzerinden daha çok yapıyorlar o eleştirileri.
Evet, evet. Yani sonuç itibariyle aslında iş dünyasının çok ciddi sorunları var ve maalesef ki bu sorunların
Evet.
geniş anlamda masaya yatırılmıyor olması da aslında üretim üzerinden enflasyonu tetikleyecek. Yani her ne kadar üfede bir azalma görülüyor olsa da üfenin ben önümüzdeki dönemde çok ciddi sıkıntılar yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani biz hep gıda enflasyonu üzerinden konuşuyoruz ama bakın tekstil, şu anda tekstil tarafı çok ciddi bir şekilde kan ağlıyor.
Tabii. Evet.
4000'e yakın işletme kapatılmış, 100.000'den fazla işsiz var ve burada en önemli nokta da şu, biliyorsunuz ki tekstil sektöründe de ağırlıklı olarak kadınlar istihdam ediliyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu iş yerlerinin kapanması kadın işsizliğini çok daha yüksek seviyeye getirecek.
Hı. Artıyor.
Özellikle de niteliksiz iş gücü bazında değerlendirdiğimizde.
Kesinlikle, Serap Hocam, konkordatolar da her geçen gün artıyor, işsizlik de tırmanıyor.
Çok ciddi artış var.
Bakalım nasıl bir 2026 olacak? 2025 çok ağır, çok yakıcı, çok kötü bir yıldı hakikaten her anlamda.
Çok kötü gerçekten.
Evet, 2026 için pek de umutlu bir ışık şu an için en azından.
Yani hep umut diliyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Yeni yıl daha güzel şeyler getirsin diyoruz.
Evet.
Tabii ülke olarak çok zorlu şeylerden geçtik biz aslında. Hani depremler vesaire, işte birçok ziraidon olayları, yani birçok sorun yaşadık.
Aynen öyle.
İşte siyasal arenada hakeza bir takım sevimsiz darbe girişimleri.
Tabii, tabii. Darbe girişimi vs. neler neler yaşadık. Evet.
Yani diyorum ya, birçok şeyi bir arada yaşadık. Umarım 2026'da bunları yaşamayız ama maalesef ki özellikle ekonomik olarak ben çok olumlu tablo çizemiyorum. Yani umarım bizler yanılırız. Keşke yanılsak.
Evet.
Gerçekten çok istiyorum yanılmayı. Ama şimdi enflasyon rakamının 1 aylık, 2 aylık geçici iyileşmesini bir ekonomik başarı olarak değerlendirirsek o noktada çok ciddi bir hata yapmış oluruz. Çünkü bunu besleyecek makro verilerin gelmesi gerekiyor Canan Hanım. Yani burada kalıcı bir fiyat istikrarı sağlamak için. Zira bakın ekonomi yönetimi de hep hangi vurguyu yapıyor? Fiyat istikrarı olacak, ekonomik büyüme olacak ki refah artışı olsun. Ama bu o kadar uzun süre gerektiriyor ki eğer biz hane halklarına, düşük gelir grubuna bunu ikna ederek onlardan biraz daha sabır dilersek orada hata yapmış oluruz açıkçası.
Çok, çok doğru söylediniz ve açıklamalarınız için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi değer kattınız.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Her zaman yeriniz hazır bu kanalda. Çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın.
Sevgiler. Hoşça